Evet arkadaşlar, şu anda Selanik'ten çıktık ve Makedonya sınırına geldik. Bakalım bizi burada neler bekliyor. Pasaport kontrolü. İncan. Sadece pasaportlar.
Okey. Sen aç orayı. Ben hemen şuradan çıkarayım.
Alo. Merhaba, merhaba. Güle güle, teşekkürler. Şurada da bin.
Deniyorum. Değil mi?
Hello. Yes. Yes, kontrol, passport. Yes. Okay, thank you. Thank you.
Bize kameraya da baktırmadılar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yunan sınırını çıktık. Burası da onların duty free'si. Şu an Makedonya Yunanistan ortak bölgedeyiz. Biraz sonra Makedon topraklarına gireceğiz. Evet, karşıda Makedonya bayrağı görüyorsunuz. Burada Yunanistan bayrağı. Bu sınır geçişlerinde de Yunanlar bize Türkçe konuştu. <laughs> Kuzey Makedonya'ya hoş geldiniz ve her yerlerde. Arkadaşlar burada kasino var. Sınırda ortak bölgede kasino var. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok ilginç.
Çayoriye eşkarim ma perurdi palamande, ma perurdi palamande çaye. Çayoriye eşkarim ma perurdi palamande, ma perurdi palamande çaye.
Halan peklenmen mamacı dilla iri dikna çaye. Halan peklenmen mamacı dilla.
Evet arkadaşlar, burası Makedonya Üsküp şehir merkezi. Şehir biraz kalabalık.
Bugün Makedonya Üsküp'teyiz. Burası Türk Çarşısı diye geçiyor. Esnafların çoğu Türk ya da çok aktif şekilde Türkçe konuşuyorlar. Çok fazla Osmanlı esintisi var. Burada camiler, hanlar, hamamlar vesaire. Bildiğim bizim Türk çarşıları gibi. Evet, burası da şehir merkezinde Türk Çarşısı'nın giriş kısmı. Bol bol heykel var değil mi Ülke Hocam? Bol bol heykel var.
Evet, gerçekten çok sanatlı bir şehir diyebilirim.
Arkadaşlar evet, bol heykel var.
Sanat köprüsü de varmış burada, biliyor musun? Sağlı sollu iki tarafı da yine heykeller ve işte buranın ünlü şairleri ve ressamlarına şey olarak yapılmış. Okumuştum diye öyle kalmış aklımda yani. Burası şimdi bu geçeceğimiz köprü On Gözlü Köprüsü değil mi?
Taş köprü diye geçiyordu sanki, aynen.
Taş Köprü mü? Fatih Köprüsü diye de geçiyor arkadaşlar. Osmanlı döneminde yapılmış bir eser. On Gözlü benim Diyarbakır'dan <laughs> aklımda kaldı sanırım ama bu Osmanlı döneminden kalmış Fatih Köprüsü diye de geçen köprü. Zaten şehirde Osmanlı esintisi çok fazla.
Evet arkadaşlar, Taş Köprü'nün üzerindeyiz. Burası Vardar Nehri. Şöyle size etrafı göstereyim. Şehir merkezinde zaten gezilecek yerlerin hemen hemen hepsi. Şehir merkezinde aracınızı bıraktığınız zaman Türk Çarşısı, Taş Köprü ve Vardar Nehri'ni gezebilirsiniz. Makedonya'ya girer girmez en çok dikkatimizi çeken şeylerden birisi kasino oldu. Sınır kapısından itibaren sağlı sollu bir sürü kasino tabelası vardı, otel tabelası. Aynı şekilde şehir merkezinde de bu şekilde çok fazla kasino var ve
Bu karşıda gördüğümüz köprü arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim sanat köprüsü. Üstünde 29 tane heykel bulunuyormuş. Ve biraz önce dediğim gibi Makedonya'nın ünlü, tanınmış sanatçı ve müzisyenlerinin adına yapılmış 29 tane heykel var üstünde sanat köprüsünün.
evet, Sanat Köprüsü burası. Burada da Halkbank tabelası. Şehirdeki tüm ATM'ler hemen hemen Halkbank arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde çok kısa bir turla Üsküp'ü kısa sürede bitirebilirsiniz. Arkadaşlar burası da şehrin bir başka meydanı. Burger King, Atlantis Hotel Casino, Halkbank, <laughs> Türkiye Maarif Vakfı, Marriott Otel gibi simgelerin olduğu bir yer. Şehirde dikkatimizi çeken şeylerden birisi çok fazla dilenci var. Sizi rahatsız etmiyorlar ama yine de temkinli olmakta fayda var. Üsküp kısaca böyle. Şehir merkezi, Taş Köprü ve Taş Köprü'nün arkasında Türk Çarşısı.
Çayoriye eşkarim ma perurdi palamande, ma perurdi palamande çaye. Çayoriye eşkarim ma perurdi palamande, ma perurdi palamande çaye. Halam peklenmen mamacı dilla iri dikna çaye. Halam peklenmen mamacı dilla iri dikna çaye.
Evet arkadaşlar, Ohri'de Türk Çarşısı denilen yerdeyiz. Yürüyerek geldik buraya. Kaldığımız hostel buraya yakındı.
Şu şekilde göstereyim size. Şehir çok küçük. Göl kenarı bir şehir. Ama çok turistikmiş. Zaten anladığınız üzere görüntüden de. Bu şekilde. Yani arkadaşlar Türk çarşısı dedikleri kadar varmış. Antep baklava, sucuk kuru fasulye, Adana kebap, Salim Usta, ızgara köfte. Burası gerçekten Türk çarşısıymış. Biraz önce İstanbul Çay Ocağı'nı gördük. Biraz dedik dolaşalım, sonra İstanbul Çay Ocağı'nda otururuz. Burada arkadaşlar bir türbe, Pir Mehmet Hayati Hazretleri Halveti Dergahı ve Türbesiymiş burası da. Genel olarak canlı bir yer, küçük bir şehre göre canlı. Arkadaşlar LC Waikiki her yerde olduğu gibi birçok yerde <laughs> görmüştük. LC Waikiki.
Çayori eşkarim ma perurdi palamande, ma perurdi palamande çaye. Çayori eşkarim ma perurdi palamande, ma perurdi palamande çaye.